Bir kişi daha sanki el kaldırdı. Buyurun abi, buyurun.
Hocam selamünaleyküm. Ben İzmir'den geliyorum hocam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bu arada geçmiş olsun size.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hüseyin Yasin.
İyisiniz. Yasin abi hoş geldin.
Hocam iki senedir arkadaşımla beraber e, internet vasıtasıyla şey oldu. Tevhid'i nasip etti Allah bize.
Elhamdülillah.
Yani bizim sıkıntımız şu hocam. Özellikle İzmir'de tevhid ehli çok az.
He he. He he.
Arkadaşımla e, öğrendiklerimizi insanlara tebliğ yapıyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bizi e, dinlemiyorlar bile hocam. Ve çok zorlanıyoruz bu sıkıntılarda.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Özellikle ailemiz olsun.
Hı hı.
Bizi dinlemiyorlar, kabul bile etmiyorlar. Yani çok zor durumdayız bu konularda yani ve tek yalnız özellikle ya çok yalnız kalıyoruz.
Yani evet evet. Şöyle şöyle kardeşim, zaten bu işin tabiatı böyledir. Yani insanlara yeni bir şey anlattığınız zaman insanların büyük çoğunluğu ona tepki gösterirler. Bu işin tabiatıdır. Yani sen İslam'ı değil, farklı bir şey de anlatsan, eğer yeni bir şey anlatıyorsan insanlar tepki gösterirler. Fakat bu arada da seni izlemeye alırlar. Yani seni seyrederler, izlemeye alırlar. Eğer sen inandıklarını, söylediklerini yaşarsan, sende bir tutarlılık görürlerse, bunun bir gençlik hevesi olmadığını düşünürlerse, sonra yavaş yavaş ya bu ne diyor demeye başlarlar. Yani seni dinlemeye başlarlar. Belli bir zaman sonra ya Allah hidayet eder, iman ederler. Ya da Allah hidayet etmese bile derler sen doğru söylüyorsun. Hak olan budur. Ama biz bunu yapamıyoruz derler. Ama sizin biraz rüştünüzü ispat etmeniz lazım topluma. Şimdi toplum da haklı. Mesela ben kendi adıma söylüyorum. Ee, şu anda ben İslam'dan uzak biri olsaydım, Allah muhafaza, ve İslam'ı araştırıyor olsaydım, yani mevcut duruma bakıp kolay kolay ne İslam'ı kabul ederdim, İslam'a mensupsam da tevhidi kabul etmezdim. Açıkça söylüyorum bunu. Neden? Çünkü kimin ne söylediği belli değil. Her kafadan bir ses çıkıyor. Aynı ayeti okuyan insanlar günün sonunda aynı ayetten birbirlerini tekfir ediyorlar. E ben şimdi gariban bir vatandaş olarak benim hakkım şudur. Özür değil bu. Çünkü sonuçta bizim İslam'a ulaşmamız için kimsenin bize anlatmasına gerek yok. Hak güneş gibi apaçık. Allah hepimizi tevhid fıtratı üzerine yaratmış. Bu bir özür değil. Sadece vakanın tespitini yapıyorum. E, tespit açısından söylüyorum. E, her kafadan bir ses çıkıyor. Toplum din yorgunu haline geldi. Yani herkes din anlatıyor. Herkes, dikkat edin, işte sufisi, selefisi, cihadisi, davetçisi, ihvancısı, herkes din anlatıyor. Yani ama toplumda bir dindarlaşma yok. Yani din anlatanların sayısı artıyor ama buna orantı, ters bir orantı var yani. Dindarlaşma toplumda azalıyor, insanlar dinden dinden uzaklaşıyorlar. Bu bir gerçek. Haliyle toplumda bir güven yok. Yani e, din anlatanlara karşı toplumda bir güven yok. E, kafirlerin de buna yönelik özel bir çabası var. Yani mesela normal şartlarda e, bir affedilebilir, görmezden gelinebilir bir hata. Eğer bunu İslami kesimden biri yapmışsa bunu büyüttükçe büyütüyorlar, büyüttükçe büyütüyorlar ve bütün İslami kesime mal etmeye, mal etmeye çalışıyorlar. Hal böyle olunca yani bizim zaaflarımız, kafirlerin kurmuş oldukları tuzaklar, toplum din yorgunu haline gelmiş vaziyette. Şimdi mesela ben e, tahmin ediyorsunuz birçok kesimden insanı görüyorum. Mesela çoğu bana şunu söylüyor. Siz diyor on sene sonra değişmeyeceğinizin bir garantisi var mı?
Yani mesela diyelim ben bir akrabama bir şey anlatıyorum. Bana diyor ki işte falancalar, onlar da diyor yirmi sene önce senin bu söylediklerini söylüyorlardı. Şimdi diyor tam tersini yapıyorlar. Sen de diyor mesela yirmi sene sonra şimdi bana diyorsun ki örnek veriyorum oy, oy verme. Ya yirmi sene sonra parti kurarsan bu defa bana dersen gel bize oy ver ne olacak diyor adam. Şimdi ama bunun bir zemini var Türkiye'de gerçekten. Adam bunu söylerken tamam bu bir mazeret değil, bu bir bahane değil. Ama bunun bir zemini, e bunun bir zemini var. İnsanlar belli zamanlar belli şeyleri savunuyorlar. Aradan zaman geçtikten sonra değişiyorlar. Şimdi adam şunu soruyor aslında. Seninkinin de bir gençlik hevesi olmadığını biz nereden bileceğiz? Yani ya bir gençlik hevesi ise yarın öbür gün imtihana uğradın, dara düştün, dayanamadın. Kendini suçlamak yerine dini suçlayıp dini değiştirmeyeceğinin bir garantisi var mı? Bu konuda dediğim gibi bu bir özür değildir. Ama bu bir vakadır. O zaman biz ne yapacağız? Rüştümüzü topluma ispat edeceğiz. O da sabırlı olacağız. E, anlattığımız değerleri yaşayacağız. E, bu işin bir tarafı. İşin ikinci tarafı, şimdi mesela Müslümanlar olarak, yani İslami kesim diyeyim, Müslümanlar demeyeyim de İslami kesim diyeyim. Sürekli merhametten bahsediyoruz, iyilikten bahsediyoruz, işte dünyadaki sorunlardan bahsediyoruz. Ama mesela yanı başımızda insanlar açlar, görmemezlikten geliyoruz. E doğru mu? E şimdi toplum haklı olarak bize bakıyor, diyor ki sizin bizden ne farkınız var? Yani siz bize merhametten işte alemlere rahmet olarak gel, tevhid alemlere rahmettir diyorsunuz. Doğru mu? Ama yan tarafındaki komşun aç, faturalarını ödeyemiyor, senin haberin bile haberin bile yok. Benden ne farkın var? Sadece ağzın laf yapıyor, bu mudur? E, benden farkın diyorlar. Bizim biraz daha böyle o Kur'an-ı Kerim'in ilk indiği ayetleri şöyle dikkatli bir gözle okuyun. Tevhidin yanında iki şey daha var. Ahirete iman, ahiret. Diğer üçüncü şey tevhidin yanında olan ahirete iman, yolda kalana, miskine, fakire, esire, e, toplumun mustazaflaştırdığı, sömürdüğü, elinden hakkını aldığı insanlara sahip çıkma meselesi var. Peygamberin ve sahabenin gündeminde böyle bir şey var. Bunu da gündem edinmek lazım. Mesela sen bana sorarsan, desen ki hocam ben bizim mahalledekilere anlatayım mı? Yoksa şöyle mi yapayım? Ben derim anlatma, biraz sonra söylediklerimi yap. Mesela senin çevrendeki insanlar şunu diyorsa senin davet yapmana gerek yok. Ya maşallah bu Yasin anne babasına karşı ne kadar hayırlı bir evlat. Yani anne babası da oturduğu her yerde diyorlar ki işte ya biz ondan razıyız, Allah da ondan razı olsun. Ee, bak bizim çocuklar böyle değil, bizi aramıyorlar, sormuyorlar ama o kendi anne babasına böyle tam Allah'ın emrettiği gibi rahmet kanatlarını annesine babasına germiş. Mahallede dara düşen bir adam varsa ilk aklına sen geliyorsan tevhidi anlatmana gerek yok. Yani ben gidip Yasin'in kapısını çalmalıyım. Bir dul kalan bir kadın, kimsesiz kalan bir kadın, birilerinin sarkıntılık yaptığı bir kadın, aklına ilk sen geliyorsan ya benim böyle bir derdim var, gideyim Yasin'e diyeyim bu serseriler beni rahatsız ediyorlar. Allah'ın izniyle bu gençler beni bu serserilerin eline bırakmaz. Uyuşturucuya çocuğu bulaşmış biri var. Gelip ilk senin kapını çalıyorsa ya bizim çocuklara Allah için sahip çıkın, bu çocuklar kötüdür diye. Akrabaların, Mesela bir şey olduğunda şunu diyorlarsa, ya Yasin öyle çok konuşmaz ama yani biri de darda olduğunda ilk Yasin kapısını çalar. Elinde ne varsa paylaşır, yoksa derdini paylaşır diyorsa zaten davet budur. Şimdi bu olduğunda ister istemez insanlar dönüp şu soruyu soracaklar Yasin kardeşim. Diyecekler ki ya bu Yasin'in farkı ne? Yani niye benim çocuğumun yapmadığını Yasin yapıyor? Niye benim akrabamın yapmadığını Yasin yapıyor? İşte sen o zaman diyeceksin ki, diyecekler ki ya onların biraz düşüncesi farklı. Hani onların daha farklı bir inancı var, daha farklı bir düşüncesi var. Yani şu an toplumun sözlü davete çok fazla ihtiyacı yok. Zaten bıkmış vaziyetteler. Her eskiden mesela bizim ilk gençlik dönemimizden bahsediyorum. Bir hoca bulmak zaten mümkün değildi. Öyle hocam hoca. Abiler vardı böyle işte din anlatan, Kur'an dersi veren. Onları bulur, bul, bulursan işte öp başına koy. Ama öyle bir seyda, bir hoca onu bulacaksın, gideceksin, oturacaksın, sohbet edeceksin falan. Bunlar zor şeylerdi yani. Diyelim sen İstanbul'da bir hocayı görmek için kalkacaksın, yirmi dört saat yol geleceksin, göreceksin, görmeyeceksin belli değil. E şimdi evde oturuyorsun, telefonunu açıyorsun. Dünyadaki bütün hocalar senin ayağına geliyorlar. Yani bir tuşa basıyorsun, başlıyor konuşmaya, bir tuşa basıyorsun, başlıyor durmaya. Toplum şu anda din yorgunu halinde. Onun için toplumu dinle yormamak lazım. Yapabiliyorsak, imkanımız varsa daha ziyade insanlara doğruyu, hakkı göstermemiz lazım. İnşallah bunu becerebilirsek hep beraber yani. Bu olursa tabii ki bu şu anlama gelmiyor, anlatmayalım anlamına gelmiyor. O da bir sorumluluk. Bu ayrı bir konu. Ama asıl olan ameli davet olsun. Toplumun şu anda çünkü ihtiyacı olan e, budur. Allah Resulü döneminde de bu böyleydi. Yani çoğu insan Peygamberimizin anlattıklarından ziyade Peygamberimizin güzel ahlakına bakarak iman ettiler. Zaten Allah da peygamberin peygamberlik delillerini sayarken ve inneke leala hulukin azim dedi. Sen büyük bir ahlak üzeresin dedi. Bunu gösterdi. Yani sen bu kadar böyle bir ahlak peygamberden başkasında olmaz demek istedi Allah azze ve celle. Biz de bu anlamda peygamberin yoluna uyarsak inşallah iyi olur ama biraz sabredeceksiniz. Biraz çile çekeceksiniz. Biraz yorulacaksınız. İnşallah sonrasında selamete erer Allah'ın izniyle.